Minecraft Hardcore serisinin yepyeni bir bölümüne, yepyeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl seri olacak, izliyoruz, görüyoruz. Umarım eğlenceli olur ve başlıyoruz. Her zamanki gibi odun kırmakla başlıyoruz arkadaşlar. Direkt taş çağına geçmek istiyorum arkadaşlar. Taş gelişimini yaptık arkadaşlar. Son sürümde oynuyoruz, bunu da söylemeyi unuttum. Yani develer falan var. Yiyecek sıkıntımız da kalmadı. Bayağı bir kömür buldum. Tamam, canavar acısını da aldım. Fabrika gelişimini de yaptık. Oo, burada ne buldum? Bundan buzlu kova meydan okuması. Oo. Oha bak arkadaşlar, miner buldum. Yine terk edilmiş bir ağaç. Oo, güzel bir mekan bulamadım bir türlü. Aha. Aha, kiraz ağaçları. Oha. Şu manzaraya bakın. Selam millet, ben Muhammed, kanalıma ve Minecraft Hardcore serisinin yepyeni bir bölümüne, yepyeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore'da ilk bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olmasını diliyorum arkadaşlar. Güzel bir seri, uzun bir seri olmasını diliyorum arkadaşlar. Umarım öyle olur. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünya yeniden oluştu. Bu şekilde görüyorsunuz. Mükemmel arkadaşlar, dünyamıza geldik. Hardcore dünyamıza. Bakalım nasıl bir macera bekliyor bizi arkadaşlar. Nasıl seriler, nasıl bölümler arkadaşlar. Umarım güzel bir bölümler, tekrardan söyleyeyim. Umarım güzel bölümleri çekeriz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Minecraft'ta nasıl başlıyoruz? Her zamanki gibi odun kırmakla başlıyoruz arkadaşlar. Odun kırarak taş kazma, taş balta, ondan sonra taş çağına geçiyoruz arkadaşlar. O şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Koyun öldürerek, yün bularak falan filan Minecraft bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Minecraft'a uzun, yani uzun dediğim yani nasıl ilk defa hardcore serisi oynuyorum arkadaşlar. Yani öyle eskiden hardcore nasıl çekiliyor, yani hardcore nasıl oluşturuluyor, dünya oluşturuluyor bilmiyordum arkadaşlar. Onun için hep survival, survival, yaratıcılık, yaratıcılık falan oynuyordum. Bu şekilde hardcore ilk oynayışım ve ilk kanala çekişim arkadaşlar. Kanalda da ilk hardcore serisi oluyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bir de şey diyecektim. Hardcore arkadaşlar, survival arasındaki fark arkadaşlar, hardcore nasıl bir şey onu bilmeyenler de olabilir. Hardcore arkadaşlar her zaman yani survival'ın aynısı, bir tek şeyi var, farklı yönü, o da öldüğünüzde tekrardan canlanamıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde yani öyle öldüğünüzde izleyici moda geçiyorsunuz. Hiçbir şekilde şey olmuyor. Tekrar dünyaya doğmuyorsunuz. Yani öldüğünüzde dünya siliniyor. Bir daha katılamazsınız. Şimdi bir çubuk yapalım arkadaşlar. Hemen bir Şu baltalarla, hatta baltaya da gerek yok. Direkt kazma yapayım bir tane. Direkt kazma. Direkt taş çağına geçmek istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Efsane seri arkadaşlar başlıyor. Hadi bakalım nasıl seri olacak. İzliyoruz, görüyoruz. Umarım eğlenceli olur ve başlıyoruz dibe doğru kazmaya. Taş gelişimini yaptık arkadaşlar. Oha Allah, her yerde de andezit olmaz ya. Neyse biraz daha andezit toplayalım. Bir stack falan arkadaşlar. Kömür de bulsak mükemmel olur. İlk seriden arkadaşlar bu şekilde taş çağına geçmiş bulunuyoruz. Şimdi hemen şunu şuraya koy. Çubuklardan bir taş yapalım. Bir balta yapalım. Bir de kürek yapsak yeterlidir bizim için. Tamam. Hemen ne yapıyoruz? Tahta kazmamız bize hiçbir işimize yaramadığı için onu yakıt olarak kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu bir kır. Kırdık, tamamdır. Şimdi hafiften böyle etrafı bir kazayım arkadaşlar. Güzel bir taş ve andezit ve kömür umarım buluruz. Kömür bir bulayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Bir stek diorit ve bir stek andezit diyoruz. Yani diorit ve kırık taş bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde, biliyorsunuz arkadaşlar hardcore hiç şansa bırakmaya gelmez. Hemen arkadaşlar şey yapmam lazım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yatak için şey bulmam lazım. Koyun bulmam lazım ve bu arada buralarda bir yerde koyun vardı. Koyun vardı diye biliyorum. Yani şu elmayı alalım. Nasıl aldık ama. Şimdi koyun avına çıkalım arkadaşlar. Koyun bulmamız lazım. Onun için bir şöyle ilerleyelim. Bir de 1.21 arkadaşlar, son sürümde oynuyoruz. Bunu da söylemeyi unuttum. Son sürümde oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Son sürümde oynuyoruz. Yani develer falan var. Akşam olmak üzere, Allah kahretmesin. Hızlı bir şekilde bulmalıyız şey. Gerçi ben ölmem de. Bir de ölüyoruz. Tamam. Etimiz var. Tamam. Sıkıntı yok. Yiyecek sıkıntımız da kalmadı arkadaşlar. Şimdi etrafa bir bakalım. Bu bölüm arkadaşlar böyle biraz ederek geçecek arkadaşlar. Yani öyle fazla bir şey beklemeyin. Yani Minecraft öyle arkadaşlar. Ama bu bölüm ev yapmayı falan planlıyorum. Hızlı bir şekilde ocak yapalım çünkü açlığımız geldi. Zombi falan da gelmeden arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu ilk önce bir pişirelim. Daha sonra çubukları atalım.
Bakalım arkadaşlar. Bir pişirelim yemeğimizi olsun, yiyelim arkadaşlar. Bir sabah olsun. Yemeklerimiz pişti. Şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Bayağı bir yol gidelim. Etrafı bir kolaçan edelim, şey yapalım. Keşfedelim etrafları arkadaşlar bir. Hadi bakalım nasıl bir serüven, nasıl bir macera olacak bizim için. Hızlı bir şekilde görelim. Kömür buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kömür buldum. Şimdi onları hızlı bir şekilde kazayım arkadaşlar. Sonunda kömürümüz de oldu. Bu ne demek? Işık kaynağı demek. Kömür sınırsız yakıt demek arkadaşlar. Evet, koyunumuzu bulduk arkadaşlar. 3 tane yünümüz oldu. Şimdi hızlı bir şekilde burada. Oo, burada ne var lan? Mağara. Hızlı bir şekilde uyuyalım arkadaşlar. Şöyle. Nerede lan? Gel gel gel. Tamam, canavar acısını da aldık. Taş devrini de atlattık. Güzel 4 tane bölüm, 4 tane şey yaptık. İnelim mi şuraya acaba ya? Bir bakalım arkadaşlar nasıl bir yer. Bayağı kömür var lan. Yukarıdan düşen... Oo! Demirimiz var. Şu demiri almamız lazım mesela. Bir tane tek çıktı. Allah kahretmesin. Zombi sesleri geliyor. Şu kömürleri alayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Daha sonra yola koyulayım. Oo! Burada ne buldum? Ama demir kazmamız yok. Allah kahretmesin. Bir tane altın bloğu var. Altın bloğu o kadar sıkıntı. Yani önemli bir şey değil de. Şu şeyleri kazabilseydik iyi olurdu da. Şu sandığı bulmamız lazım şimdi. Heh, sandık buradaymış. Tamam. Altın baltamız var. Tamam. Birkaç andezit, o pardon, obsidyen bulduk. Şunu da buzlu kova meydan okuması. Oo, bir gelişim daha arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İlerliyorum. Bakın neredeyiz şu an? 393'ten 313'e gelmişiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ki güzel bir yer bulsak direkt oraya yerleşeceğim arkadaşlar. Güzel yer bulursam. Hızlı bir şekilde bakalım nasıl bir şey olacak, izliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Şu an orman biyomuna geldik galiba. Köy buldum burada. Bayağı bir uzun bir aradandır, yani bayağı uzun zamandır yoldayım. Hatta göstereyim size, 4000. bloğa geldim. 4700. İki tane portal gördüm arkadaşlar. Birkaç şey yaptık. Birkaç biyom gördüm. O kadar. Orman biyomu, bir akasya biyomu, ne oluyor bilmiyorum ama akasya. Tatlı rüyalar, buzlu kova meydanı donanım edindim. Demir kazma yaptım arkadaşlar. Portallardan çıka çıka. Yani güzel bir şekilde bakalım bu köyü biraz yağmalayalım. Neler var neler yok. Gerçi şeyimizde yer yok. Heh, burada bir şey var. Ekmek var. Ekmeklik yani bir şey yok. Patates, aynen patates aldım. Patateslerinizi aldım. Yünlerinizi bıraktım kardeşlerim. Yatak yapın kendinize.
Şimdi neredeyiz? Başka nereye gidebiliriz? Şu üst taraflara bir gidelim. Köyün üst taraflarına. Oo, şu manzaraya bakın arkadaşlar. En güzel manzarası olan köy. Şimdi hemen ne yapalım? Şu golemi öldürsek mi acaba ya? O iki tane golem. Hiç riske gerek yok arkadaşlar. Bir donanım alalım, bir güzel bir donanımımız olsun. Yoksa sıkıntı. Oğlum bu köy ne kadar fark girmiş lan. Aşağıda bir şey kalmaz zaten. Umarım video fazla kasmıyordur.
Aynen aynen. Aynen.
Oğlum ne lan o? Oha, baksanız arkadaşlar. Altı yok olmuş, üstü yani çadır gibi bir toprak. Şurası güzel la, bayağı güzelmiş ha. Bak şurası da güzel. Şurası da burada güzel büyük bir dağ var. Şuradan şuraya güzel bir köprü yaparsın. Altında güzel bir şehir kurarsın. Mükemmel arkadaşlar, efsane. Yani bu seride güzel fikirler geliyor aklıma. Bakalım nasıl olacak, mükemmel yani. Yani şu koordinatı bir alsak video içinde görürüm ben bunu. 4800, 4900'e 580, 600 söyle. Oo, bir köy daha bulduk arkadaşlar. Hemen oraya da gidelim. Yok, burada da bir şey yok. Oğlum bu köy de fakir lan. Bu köyde hiçbir şey çıkmadı. Tamam, alalım şunu. Devam ki arkadaşlar, biraz daha ilerle. Güzel bir biyom bulamadım bir türlü. Şeker kamışımız da var. Güzel bir mekan bulamadım. Az bir şey daha ilerleyelim. Terk edilmiş maden. Bu şekilde. Ama içine girmeyeceğim çünkü küçük. Kapalı gözüküyor ama. Şu üst taraflarda var derken bir dakika, orada bir şey var. Oo, buradan da devam ediyor ha. Bayağı bir devam ediyor. Şu üst tarafta evet yine terk edilmiş bir şey buldum. Burada devam ediyor mu? Aynen devam ediyor. Sandık buldum arkadaşlar. Umarım içinde güzel şeyler vardır. Çok kasıyor bir de ya. Bayağıdır yer kayıt alıyorum arkadaşlar. 1,5 saat falan oldu. Oo. Kömürleri almaya gerek yok. Şu isim etiketini almamız lazım ama. Ne verelim onlara? Kaktüs falan bulduk arkadaşlar. 20 tane demir bulduk o yolculukta. Şu yok, ona gerek yok. Şunları bırakalım, ham bakırı. Şimdi hızlıca bu yukarıdaki şeye çıkayım arkadaşlar. İsmi neydi? Umarım fazla kasmıyordur. Bu yukarıdaki kırık portala bir çıkayım. Ondan sonra güzel bir mekan bulamadım bir türlü. Güzel yerler, manzaralı var da yerleşecek yerler değil arkadaşlar. Onun için hala devam ediyorum. 8000. Bloğa geldim. Gördüğünüz gibi böyle. 8076. Bloğa kadar geldim ama bir türlü Çıkmadı düzgün adam akıllı yer. Yani yerleşmişken arkadaşlar böyle güzel bir yere yerleşmek istiyorum. Ne var burada? Pantolon var. Pantolonumuz var mıydı bizim? Varmış. Tamam, gerek. Nedir bu? Uzun menzilli hasar koruması. O ne lan? Kırmızı. Kırmızı daha iyi. Başka ne var? 17 tane. Bundan kaç demir çıkar? 9, 18. Bir tane çıkıyor. Gerek yok. O altın elma da varmış lan. Obsidiyeni alalım. Bu arada direkt Nether'a da gidebiliyoruz. Çakmak taşı. Hatta ilk bölümde Nether'a gitme challenge mükemmel. Bir de şunu da alsaydık iyiydi. Şunun akasya odununa şey olur çünkü akasyamız var, gerek yok odununa. Daha sonra çıkarırız. Altın almayacağım arkadaşlar. Bayağı bir 5 blok altın oldu toplamda göreli. Ama hiçbirini almadım. Gerek yok altın farmı falan yapınca. O zaman kadar zaten gerek olmuyor bize. Bakalım güzel bir mekan bulana kadar devam. Çok iyi lan. Hayır hayır hayır. Yemeğimiz yok.
Bismillah.
Ekmeğim, hiçbir şeyim kalmadığı için giremem.
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum.
Hardcore sonuçta da şey olması lazım. Aha. Aha, kiraz ağaçları. Aha. Hemen oraya gidiyoruz. Uyuyalım öncelikle bir. Hemen oraya gidelim bakalım, eğer güzel bir yer ise oraya yerleşelim. Kiraz ağaçları bildiğiniz üzere arkadaşlar bu hardcore'umuzu son sürümde oynuyoruz 1.21'de. Eğer orası güzel bir yer ise oraya yerleşiriz. Oha. Oğlum nasıl bizim yemeğimiz yok ya? Altında mükemmel bir mağara. Üstünde kiraz. Orası düzlük alansa mükemmel olur. Harika olur, tadından yenmez. Etrafında güzel bir nehir akıyor. Oo, köy de var orada. Hemen o köye doğru gidip bir atıştırmalık bir şeyler yiyebiliriz aslında. Hızlı bir şekilde gidelim. Atıştırmalık bir şeyler yiyelim. Çünkü şuraya da çıkabilir miyiz? Etrafında çok güzel hayvan da var la. Ya büyük ihtimal arkadaşlar buraya yerleşeceğiz. Koşamıyoruz artık. Biraz şey yani. Ağaç, ormanlık ağaç da var buralarda. Oo.
Gördüğünüz gibi harita daha yeni yükleniyor. Lan sol elimizde yemek varmış lan. Unuttum lan yemeği. <laughs> Şu an bana öyle bir sövüyorsunuz ki. Hayır. Of. Son anda. Neyse ki ölmedik. Yok bir şey yok. Tamam, yemeğe gerek yok. Şu bu köye sonra daha sonra uğrayacağız. Onunla efsane, hem de buranın etrafından geçiyor. Hemen şuranın üstüne çıkmak istiyorum. Hemen hemen. Hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Hızlı bir şekilde. Oğlum bu ne güzel lan. Oğlum. Oha. Şu manzaraya bakın. Arılar. Al bakayım, gel gel gel. Heh. Çok iyi. Oğlum ya mükemmel arkadaşlar, buraya yerleşeceğiz. Bu sit çok iyi. Bu sit mükemmel. Bu siti çok beğendim. Buraya yerleşmeyi planlıyorum. Buraya çok güzel planlarımız oldu lan. Aşağı inelim mi? Bence aşağı bir inelim. Yukarıdan nasıl gözüküyor diye ve çok derin. Yavaştan inmemiz lazım. Düşünsenize şuradan şu dağı deliyoruz. Bir dakika, hemen size projelerimden bahsedeyim. Nereye doğru yapalım? Köye doğru, aynen köye doğru. Köy bu tarafta kalıyor. Düşünsenize şu dağı deliyoruz, şöyle devasa büyük bir kapı yapıyoruz. İçeride bizim böyle çalışan köylülerimiz var. Şöyle her duvarın başında böyle balkonlu güzel konaklama yerleri, otel gibi işte arkadaşlar. Orta kısımda eğlenceli havuz, böyle sağda solda eğlenceli şeyler yaparız. Böyle Luna Park olsun, şey olsun falan filan. Mesela şurada bizim devasa güzel bir evimiz, şurada bizim hayvanat bahçesi, şurada korku evi, şurada değişik yerler, mob farmları buralara yapmayız da. Gerçi alan büyük mob farmı da yaparız, sıkıntı yok. Onları dağın içine falan yaparız eğer bir sıkıntısı olmazsa. Çok güzel arkadaşlar, buraya bir çadır kulübesi yapalım. Bir bakalım nasıl bir yer. Tam böyle etrafa. Arkadaşlar burası hakkında sizin de bir öneriniz olursa, bu önerileriniz falan veya daha fazla başka bir şey yorumlarda yazsanız sevinirim arkadaşlar. Atlar bile var, atlar. Benekli at, kahverengi at, hiçbirine de binemiyoruz. İsim etiketim var, onunla da aslanı bulacağız arkadaşlar. Survival serimizde. Hardcore serimizde pardon. Düzlük ama en çok bu tarafta var. Aynen. Şu tarafta küçük bir sandık. Minecraft'ta ilk ne kadar şey yapabilirsiniz ki? Şöyle Şundan Ladin'den şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hatta hepsini yap. Çünkü şey de yapacağız. Sandık da yapacağız arkadaşlar. Sandığı da elimizde bayağı bir şey var. Şunu şimdilik ilk crafting table koyuyorsunuz şuraya. 4 tane bize veriyor. Çok iyi. Şöyle sağa bir, şuraya bir şey, yatağa şöyle, şuraya da bir sandık. Minecraft'ta bu olmazsa olmazımız. Şimdi bunun üstünü şu şekilde bir kapatmamız lazım. Şey olacak şekilde, çadır olacak şekilde. Onun için bir envanterimizi bir boşaltalım arkadaşlar. Şu bizim dikilecek şeyler. Şunlar hepsi dikilecek şeyler. Şunlar boş. Şunları da bu tarafa atsak. Altın envanter, obsidian, bir direkt Nether'a da gidebiliriz. Nether'da ölsek acaba o şey siliniyor mu? Şunu da şuraya atayım. Simetrik için şuraya. Şimdi küçük bir kulübe yapacağız buraya. Çadır gibi kulübe işte. Şunları bir hepsini çevir. Şunları bir hepsini çevir. Çit falan yapalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. 3 blok yeter. Böyle 1, 2, 3. Tamam yeter. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Ha şöyle. Tamam. Daha sonra şöyle. Bu şekilde. Şimdi biraz yarım blok da yapsak. Şöyle nerede? Böyle biraz yarım blok. 24 tane yarım blok yeterli. Biraz da merdiven falan yapalım. Merdiven de şöyle. Tamam. Kaç tane bloğumuz kaldı? 24 tane bloğumuz, 28 tane merdivenimiz, 24 tane yarım bloğumuz var. Şimdi nasıl yapacağız? Şurayı bir böyle merdivenle şöyle. Ha, şu şekilde. Şunu bir kıralım. Tamam, bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha sonra şöyle bir tık aşağı inecek şekilde şöyle.
Tamam, bu şekilde mükemmel gözüktü mü? Aynen. Şimdilik iyi gözüktü. Hatta şunları bir kıralım şöyle. Yemekleri şurada pişireceğiz. Şöyle. Şu köşede şöyle. Heh, tamam. Şu sandıklar şimdilik burada kalsın. Buralara daha güzel aletler falan koyarız. Hatta bu şeyimizi de alalım. İksir tezgahımızı böyle biraz şekil gözüksün. Şunu da şuraya koyalım. Lamba falan var mı? Yok. Keşke o demir parçacıklarını atmasaydık da lamba yapsaydık onları. Neyse, sıkıntı yok ya. Şimdi şunları da şuraya atalım. Şimdiden düzen yapmaya başlamamız lazım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 1.21'de oynuyoruz. Son sürümde oynuyoruz. Yani bayağı bir blok geldik arkadaşlar. Kaçıncı bloktayız? F3'e basıyoruz. 12.000'de 12.123 1460. bloktayız ve buraya geldik arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde de CD'de paylaşırım sizler için. Güzel bir alan, yani bayağı güzel bir alan, düzlük ve mükemmel bir alana benziyor yani. Etrafında full yeni biyomun ağaçları var, kiraz ağaçları. Sağında köy, şu ileride köy var. Arkasında pardon, etrafında full nehir geziyor. Ortada güzel bir şey var. Buranın altına bu arada girmedik. Burası yeraltı yerine gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Yunus getiririz, güzel olur. Uzaktan da evimiz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Fazla etrafın şeyini de bozmadan, doğallığını bozmadan arkadaşlar o şekilde ilerleyeceğiz. İlk bölümden gitmeye çalıştım da olmadı arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir küçük bir barakamız oldu. Etrafı bayağı kolajen ettik. Bir sürü biyom geçtik arkadaşlar. Göstereyim size. Normal meşe, orman ağacı fidanı, ormandan geçtik. Akasyadan geçtik. Huş biyomundan geçtik. Ladin biyomu vardı, orayı da geçtik. Koyu meşe biyomu o da vardı, orayı da geçtik. Bambu aldık, şeker kamışı aldık, kırmızı mantar aldık, kaktüs aldık. Bu arada mesa biyomunu da geçtik. Oralardan da bir tane isim etiketi aldık. Şu şekilde göstereyim. Altın elma 4-5 tane şey bulduk. Yıkık portal, oradan da 9 tane obsidyen bulduk. Şu şekilde o portalımızı hazırlayamadık. İlk bölümden geçmeye çalıştım, olmadı. Köyden de iksir tezgahı bulduk. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir seri oldu. Yani güzel bir bölüm oldu ilk bölümden. Şöyle güzel bir yer bulduk ve küçük bir şey gibi, ismi neydi buna? Çadır gibi bir şey yaptık. Bu şekilde arkadaşlar F5 diyelim bir. Altın zırhımız da var bu arada. Şeylerden bula bula. İsmi neydi? Şu kırık portallardan bula bula zırhlarımızı da tamamladık. Hatta fazlası da vardı, almadım. Neyse arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi şu manzaradan şöyle bir Şey, hatta bir dakika. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. İlk bölümün sonuna geldik. Hardcore serisini arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Neler ne yapabileceklerimizi siz de söyleyebilirsiniz bu etrafta arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Serinin devamı bayağı gelecek. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölümde arkadaşlar. Çok heyecanla bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.